Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni başlayan arkadaşlarımız için yazma veya tülbent kenarına tığ battısı nasıl yapılır onun çalışmasını yapacağız. Şimdi önce yazmamızı veya tülbentimizi alıyoruz. Eğer kenarlarda eğrilik varsa onu düzeltiyoruz ve yazmamıza veya tülbentimize uygun renklerimizi ayarlıyoruz. Bu yazmamız için ben buradaki içindeki yeşil rengimizle tığ battısını yapacağım veya aynı rengiyle de olabilir. O seçim tamamen size kalmış. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize bir veya iki tane zincir çekelim. Yazmamızı alıyoruz. En köşeden değil, biraz ileriden bu şekilde parmağımızla bir tur çeviriyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi sabitliyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz. Tekrar yazmamızı bu şekilde hafif bir tur çeviriyoruz ve bir adım ileriden sık iğnesi yapıyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz. Zincirimizin boyuna göre bu şekilde sık iğnesi. Bir, iki tane zincir çekiyoruz. Evet, zincirimizin boyuna göre bu şekilde hiç bilmeyen arkadaşlarımız dahi yapabilir. Çok basit ve çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Bu şekilde iki tane zincir çekiyoruz. Zincirimizin boyutuna göre tığ battısını yapıyoruz arkadaşlar.
İki tane zincir çekiyoruz. Bir tur yazmamızdan bu şekilde hafif dokunarak çeviriyoruz ve iki tane zincir. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok kolay ve çok hızlı bir şekilde yazmamızın veya tülbentimizin kenarına tığ battısını yapıyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekiyoruz. Tülbentimizi bu şekilde bir tur çeviriyoruz ve zincirimizin boyutuna göre bu şekilde tığ battığımızı yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Tülbentimizi bir tur çeviriyoruz. Evet, bu şekilde tığ battısını hazırlıyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde burası yazmamızın arka yüzü, modelimizi ön yüzünden kuracağız. Bu şekilde tığ battısını yapalım. Daha sonra modelimizi kuralım arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.